Canlı yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Biraz enerjim düşük çünkü yayın sürekli telif yiyor ve ben çözemiyorum bu konuyu. Yayın açıyorum. Dakikasında telif yiyorum. Dakikasında. Yani çözemiyorum bu durumu. Biraz sinirliyiz. Birazcık. Neyse arkadaşlar, inşallah tekrardan yemeyiz telif. Ne yapalım? Böyle devam edeceğiz hayatımıza. Telif yediği zaman en azından Instagram'dan bir yerden bana yazarsanız çok sevinirim. Instagram reklamı değildir bu arada. Neyse, modumuzu çok fazla düşürmemeye çalışalım. Hiçbir zaman böyle bir olay yaşamıyordum arkadaşlar ama şimdi yaşamaya başladım. Dünden beri zaten. Dün de bu yüzden yayın açamamıştık. Gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Böyle. Evet ama neredesiniz siz? Benim modum düşük, sizin de modunuz düşük. Hadi gelin ya. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ikinci kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yarın çok güzel bir vlog gelecek. Gerçekten çok güzel. İkinci kanalımda da 78 abone olduk. Bayağı iyi ilerliyoruz. Konuşamadım. Yani lütfen doğru düzgün bir yayın yapabilelim. Saat 7:45 geçiyor arkadaşlar. 47 geçiyor ya. Sinirim gerçekten bozuldu. Evet. Ben şuradan bir arkadaşıma mesaj atacağım. Çünkü yayınıma gelmek zorunda. Evet. Elif Ebru'ya mesaj attık. Gelir birazdan.
Bu arada arkadaşlar hala 213 aboneyiz. Biraz abone sayımız düştü gibi. Gibi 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 sanki. O yüzden beni bir an önce 300 abone yapabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı canlarım, bebeklerim, güllerim? Evet arkadaşlar, hadi hadi yayına gelin. Neredesiniz? Lütfen. Arkadaşlar yayına bekleniyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu arada WhatsApp kanalımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine telif yemişiz. Neyse, ben bunun nedenini araştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Bu nasıl? Nasıl acaba? Nasıl duruyor şu an? Bu nasıl duruyor acaba? Evet arkadaşlar, bu yayında böyle geçti. Yani bu yayını silmeyeceğim kanaldan. Çünkü çözemiyorum gerçekten YouTube'u. Anlamadım yani.
Evet arkadaşlar, bir canlı yayınımızın daha sonuna geldik. Bu canlı yayında böyle olsun. İnşallah bir dahaki canlı yayınlarımızda böyle bir sorun yaşamayız. Olmadı bilgisayardan yayın açacağım. Bir şeyler yapacağım artık. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yayınımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.